Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir açılımda bir aradayız. Kör nokta göremediklerimiz ve bu duruma nasıl yaklaşabiliriz? Bununla ilgili bir açılım. İki tane destemiz var. Bu sefer kartlar bol bol gelmeye tercih ettiler. Daha doğrusu ilk, ilk sırada pembe kartlar geldi ve devamında çektim. Yeşiller geldi. Artık fark yaratsın diye üçüncüyü seçtim ve mavi kart geldi. Bakalım neler anlatacak enerjiler bize. Hangi hikayeleri dinleyeceğiz bugün? Ve başlıyorum pembe yeşil kartlı desteyle. Evet, pembe yeşil kartı seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin ve hemen bakıyoruz. Ee, odaklandığın kişi, konu ya da durumla alakalı olarak göremediklerini, senin bakış açının dışında kalanlar, sana bilinmez olanlar şu an, e, kör noktada kalanlar nelermiş onu bir anlayalım. Daha sonra da ne yapabilirsin diye bakacağız. Şimdi enerjiler şöyle bir hikaye anlatıyor. Diyor ki burada altı numara, çok özlediğim bir şey var. Hasretini çektiğim bir şey var. Onun için yaptığım e, o kadar çok şey var ki ona kavuşmak için. Yani sabırsa sabır, emekse emek, gereken neyse hani düzgün insan olmak ya da işte kurallara uymak, bunun gereği neyse toplumca bilinen, kabul edilen e, her neyse onun tamamını e, sergiliyorum. Çok emek sarf ettim artık ama vuslat istiyorum, kavuşmak istiyorum, birliktelik istiyorum, temas istiyorum, dokunmak istiyorum, göz göze bakmak istiyorum, beraber dans etmek istiyorum, birlikte zaman geçirmek istiyorum vesaire. Şimdi burada e, yalnız burada e, sistem der ki daha üç yılın kaldı. Sistemin böyle bir hikayesi var burada. Şimdi bu iki tanedir. Bunu yakın zamanda tekrar çıkmıştı, anlatmıştım. Bu e, bir açgözlülük kartı vardır. Bir de açgözlülükten de öte kartı vardır. E, bu adam çok emek sarf etmiştir. Artık hani ödülümü ne zaman alacağım? Hani muradıma ne zaman ereceğim diye sorduğu zaman e, sistem sistemden ya da işte e, cevap şöyle gelir. Der ki üç yılın kaldı. Diğer kartta da açgözlülükten de öte kartında da aynı soruyu aynı soruyu o sormaz bile ama yakın oldukları için onun için de sorulur soru ve e, ona ona da haber gider, der ki bir ağacın bir ağacın yaprakları kadar zamanım var muradına ermen için. O oynayıp dans etmeye başlar. Der ki yaşasın, bir ormandaki ağaçların yaprakları kadar olabilirdi. Bir tek ağacın yaprakları kadar, ne güzel der, sevinir. Buradaki insan da isyan eder, der ki ya nasıl olur, ben bunca yılımı gerçekten hani hayatım ele te, ele, hayattan ele tek çekip tamamen bu konuya adadım. Yeter ki buna kavuşayım, yeter ki bu olsun, yeter ki muradım gerçekleşsin. Yani yeter ki sen razı ol. Yani burada aynı zamanda Yaradan'a e, ibadet eden bir insan vardır. Yani e, spiritüel bir insan da vardır. E, ve hani ben benden razı mısın? Cennetine ne zaman girebileceğim gibi bir sorudur buradaki aslında.
Yani buradaki yeryüzü cennetine ben ne zaman kavuşacağım? <laughs> Bu dünyada bu cennet tadını ne zaman tadacağım? Böyle bir soru içimde çırpındı. Şimdi çok özledim diyor. Yeter diyor. Dayanamıyorum artık diyor. <laughs> Böyle bir enerji var. Kavuşmak istiyorum. Vuslat istiyorum. Temas istiyorum. Göz göze diz dize olalım istiyorum. Hikayesi var. Şimdi devam ettiğim zaman da bunu istediği kişi muhtemelen Parşömen Kraliçesi. Ee, yani tutkulu, e, eylem gücü çok yüksek, cazibeli, şifalandıran, iyi gelen, canlandıran, yaşama sevinci veren bir kadın buradaki çok e, karizmatik bir insan. Ee, eğer eril arkadaşım dinliyorsa da böyle bir kadını arzu ediyor. Eğer dişil arkadaşım dinliyorsa da sizi böyle görüyor bu insan diyebilirim. Devamında gelen kartta diyor ki bolluğu kucakla, şansın açık şu an. Bolluğu çağır ve kucakla, o sana gelecek e, enerjisi var. Yeter ki sen kucaklamaya gönüllü ol. Ve devamında da diyor ki dinarların ikilisi de yıldızlarla birlikte alametleri eşliğinde e, dönmekteyim. İşte burada geleni kucaklamaya hazır olmak. Evet diyor, ben diyor geleni bolluğu, bolluk açılıyor ve geleni kucaklamaya hazır bir durumda aslında buradaki enerji. Ve devamında da bir bir var. İki enerjisi. iki, iki, ikiyi yan yana gördük. Yani burada denge, uyum, ahenk gibi temalar bana çağrışım yapıyor. Ee, ve tabii ki bu süreç içinde bir sabır enerjisi. Buradaki kartta der ki çok para. Yani hani varlık o konuda bolluğu kucakla kartı var. Burada da bolluk çok. Hani o gelecek, gelecek olan enerjisi var. Şimdi baktığım zaman bu birbirinizde vuslattaki bolluk ihtimalinin çok olması, uyum ihtimalinin çok olması, aynı zamanda aranızda dengenin çok olması, aynı zamanda da e, bu insanın e, şu an göremediğiniz şeyi uğraştığı bir işle alakalı bolluğu da kucaklayacak olabilir. Onunla da işaret edebilir yani. Tekrar tekrar sabretti, e, ahenkli bir şekilde, uyumlu bir şekilde sistemle çalıştı, gayret etti, sabretti e, ve sonuçta meyvelerini de toplayacak hikayesi gibi bir hikaye var burada. Peki bakalım burada e, ilişkiler iki iki tabii ilişkilerdeki uyum denge ahenkten de bahseder. Ortaklıktaki uyum denge ahenkten de bahseder. Burada zaten göz göze diz dize teması var. Eğer bir ortaklık iş için dinliyorsanız da buradaki uyumdan, e, keyiften, ortaklıktan, ondan keyiften de bahsediyor olabilir. Bunlar belki gözden kaçırdığınız size şu an görünmeyen detaylar olabilir. Peki Ee, buna, bu duruma karşı nasıl yaklaşmalısın? Sen nasıl yaklaşmalısın? Dediğim zaman arkadaşım şimdi durumu takdir et diyor. Ee, şöyle koyayım hatta. Durumu takdir et. Ee, takdirle yaklaş. Bütün o kaosun, karışıklığın, yoksunluğun, yıkık dökük durumların içindeki güzelliği, lütfu gör. Onun içinde özlediğin bir şey var sana verilecek. Ve devam ediyorum. sekiz enerjisi, emeklerin karşılığını almaya başlayacaksın. Ee, bu konuda bir başarı seni bekliyor ve aynı zamanda daha da ilerlemek için öğrenmeye devam etmen gerekecek. Bu konuda daha da ustalaşmak için. Ayrıntılara dikkat etmen gerekiyor ve hmm, sevdiğin işle ilgilenmen gerekiyor. Sevdiğin bir işe yoğunlaşman gerekiyor. Ve diyor ki seni hak etmeyenleri hayatından çıkarmazsan hak edenler girecek yer bulamayacaklar. Bu böyledir. Yani hayatında belki e, gerçekten seni hak etmeyen insanlar olabilir ve onlarla çok zaman harcıyor olabilirsin. Burada belki buna dikkat etmen gerek. Seni hak etmeyenleri hayatından çıkar ki hak edenler girecek yer bulsunlar. Ve ilahi rehberlik kartı geldi. Hayatta anlam arayışı, alternatif bir yaklaşım düşün. Etrafınızı bilgi öğretmenlerle veya arkadaşlarla sarın. Burada da zaten öğrenme teması vardı. Burada e, yeni bir bakış açısı öğreniyor olabilirsin. Bir konuda kendini eğitiyor olabilirsin. Bu konu e, yıkılanı ona, yani gizli hazineleri bulmak olabilir. Yani senin harap bitap gördüğün yerdeki gizli hazineleri bulabilmek. O karanlık gördüğün, yıkılmış bitmiş gördüğün tarafın pozitif tarafını da görebilmek. Yani hayatın bir dengeden ibaret olduğunu, denge ve uyumu hissedebilmek arka sırada vardı. Göremediklerin denge ve iş olan biten hakkındaki denge ve uyumu göremiyorsun burada. İşte burada da e, bunu görmen gerekiyor. Çünkü hayat diyoruz ya, dualite dünyası, hiçbir şey tek taraflı gelmez. Kayıplar, acılar, sevinçler, mutluluklar, bolluk, bereket bile tek taraflı gelmez. Yani hani hepsinin hepsi gelir, gelirken zıttıyla gelir. Ya öncesinde yaşarsın ya sonrasında yaşarsın. Hayatta böyle bir denge var, akış var. Ancak hizada, dengede ve uyumda kalan, denge ve uyum var arkada aslında. Dengede ve uyumda kalan kişi ancak e, hayatı dingin, huzurlu, sarsılmadan, yıkılmadan, uçlarda savrulmadan yaşayabilir. Burada aslında işin içinde denge ve uyum, uyum var ve siz bu yüzden belki de arkaya baktığım zaman savrulmuyorsunuz.
Yani o ince bağlantı, o nadide his, o buradaki hani birbirinize ilgi, ortaklıktaki gidişat, o denge ve uyum halinde akıyor. Çok uçlara savrulmadan, çok sarsılmadan akıyor. Burada işte bu e, senin belki bakış açında e, harap bitap durumlara daha odaklıysan, biraz karamsarlığa daha odaklı olduğun bir dönemden geçiyorsan burada işin pozitif tarafını da görmen gerekiyor. Ya da ama burada daha çok öyle hani ya da çok iyi görüyorsan durumu, negatif taraflarını da görmen. Yani dengeye ulaşman gerekiyor nihayetinde ama ben daha çok bu durumla ilgili biraz karamsar bir havada olduğunu düşünüyorum ki bunu takdir edebilmen lazım. Olanı biteni. Burada göremediğin o verilmiş emekler var yani. Bu insan sabretmiş. Yani dayanamıyorum artık. Yani gereken her şeyi yaptım enerjisi var. İşte burada e, o takdiri gösterebilmen gerekiyor ve burada senin de e, ustalaşmak, daha iyi olmak, e, sevdiğin işte meşgul olmak gibi gayretler içine gel- girmen gerekiyor. Hak etmeyenleri hayatından uzaklaştır ve e, hayatın anlamı senin için ne? Hayat amacın ne? Tüm bu durumlarla ilgili alternatif bir yaşam yaklaşım düşün ve gerçekten bilge insanlarla etrafını donat ki doğru kararları al ve doyumlu bir hayat yaşa. Ve devamında son kartı bu sıranın maskenin arkası. Sana bazı şeyler e, farklı görünüyor olabilir. Yani burada şuna gitti sanki, baştakine gitti. Bir şeyler sana kötü, gizemli e, e, görünüyorsa, yani burada e, niyet niyet anlaşılmaz geliyorsa sana, e, bu maskenin arkasında hani ne olduğunu bilmek için de belki o anlamı buradaki e, kendini geliştirme işini yapman lazım. Seni hak etmeyenleri hayatından çıkarman lazım. İşte maske takanları bilmek ve gerçekten sana kötü görünenler gerçekten kötü mü? Buradaki gibi. İyi görünenler de gerçekten iyi mi? Ya böyle bir sorgulamaya ihtiyaç var sanki. Hani e, çünkü arkadaki durum her ne için dinliyorsanız gerçekten güzel. Yani güzel geldi bana. Ama buradaki enerji hani sizin karıştığınızı söylüyor. Karıştığınızı söylüyor derken artık belki siz de çok emek verdiniz. Hani sizin de belki bazı beklentileriniz, muratlarınız olmadı ve artık duruma negatif bakıyorsunuz ama bunun içindeki iyiliği, güzelliği görmen gerekiyor ve kendini e, aslında meyvelerini de topluyorsun. Ya da bunu yaptıysan bunun meyvelerini de topluyorsun. Bu şekilde yaklaştıysan hani ne olumsuzluk yaşarsan yaşa gene de bu durumdaki iyiliği, güzelliği takdir edebildiğin için bunun nimetlerini de toplayacak olabilirsin. Ama bu yaklaşım önemli burada.
Peki sistem mesajı size ne söylüyor dediğim zaman diyor ki evet, bu yeni bir girişim için doğru zaman. Olumlu beklentilerin ardından mutlu bir son geliyor. Her ne için niyet ettiysen olumlu girişim diye geldi. Belki iş için dinliyorsun. Belki kariyer için dinliyorsun. Bununla ilgili doğru zaman, olumlu beklentilerin ardından mutlu bir son gelecek. İlişki içinde olsa bu böyle. Peki kartlarımızı da okuyalım. Ne söylüyor? Diyor ki olabildiğimiz şeyi olmamız için asla çok geç değil. Wow, çok güzel. Potansiyelini yaşaman için asla geç değil. Ve sakla içinde bir sığınak, ulaşılmaz bir hayaller vadisi. Yani kendini çok böyle açık etmek e, seni bu durumda yaralayacaksa, yani çok fazla korumasız hissettirecekse, e, bunun için kendi içinde bir sığınak, ulaşılmaz bir hayaller vadisi saklayabilirsin. Yani her her hayalini açık etme. Tamam mı? Senin gerçekten masum, saf, temiz kaldığın o noktayla bağlantını asla kaçırma, kaybetme. Ee, ve oradan devamlı o saf, masum enerjiden devamlı yeni hayaller tezahür edecek, çıkacak ve tezahürünü görme potansiyelim var. Çünkü olabildiğin şey olman için asla geç değil. Sen daha tam olarak potansiyelini yaşamıyor görüyor, görünüyorsun arkadaşım. Tam olabildiğin, olabileceğin maksimum sen değilsin. Ee, yani hakikatini tam olarak yaşamıyor olabilirsin. Bunu söylemek istiyorum. Kendini keşfettiğin zaman o her insanın içindeki biricik, özel, tek olan enerjiyle barıştığın zaman ve bunu keşfettiğin zaman senin dünya için e, var edilmiş muhteşem bir hediye olduğunu anlayacaksın ve kendi potansiyelinle yaşamaya başladığın zaman kendine ve dünyaya verebileceğin en güzel hediyeyi vermiş olacaksın ve mutlu, doyumlu, huzurlu, neşeli, keyifli bir hayat, tadına doyulmaz bir hayat seninle olabilecek o zaman. Evet arkadaşım, seni bugünlük böylece uğurlayayım. Sevgiyle uğurlayayım. İyi bak tatlı canına ve başka bir açılımda tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Evet, pembe, yeşil ve mavi kartı seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin ve bakıyoruz. Ee, kör nokta neymiş, neyi fark edemiyorsun, ne sana görünmüyor şu an, onu bir anlayacağız ilk sıradan. Enerjiler bize hangi hikayeyi anlatacak beraber dinleyeceğiz. Ve sonrasında da bunun için ne yapabilirsin, bu duruma nasıl yaklaşabilirsin, bununla ilgili kartlarımızı alacağız ve açılım sonlanacak. Şimdi göremediklerin, kör noktada kalanlar ne dediğim zaman odaklandığın kişi, konu ya da durumla alakalı olarak bir bütünlük çabası var. Bir bütünlük gayreti var diyeyim. Çaba da demeyeyim de gayreti var. Çünkü bu gönülden, içten gelen bir şey. E, parçalananı birleştirmek. Şimdi e, Ayrılanı, kopanı, koparılanı burada çünkü makasla kesiliyor. Aslında bütün olan ayrılıyor. Bunu bir araya getirmekle ilgili bir çalışma var. İçinde öyle bir niyet var. Bunun için verdiğin ciddi bir mücadele var. Bu konuda da tanınır olmak var. Hemen şurada ak ve karayı görüyorum. Yani aslında <clears throat> dualiteyi bir araya getirmek ve hizaya gelmek, dengeye gelmek temaları aslında bana çağrışım yapıyor burada. Ee, ikisini de yönetebilmek, içindeki karanlığı ve aydınlığı, yaratıcılığını ve sezgilerini, e, eylemsel gücünü ve e, e, mistik tarafını, e, spiritüel tarafını, duygusal tarafını bir, bir arada güzel bir şekilde koordine edebilmek, yönetebilmek. Aynı zamanda tabii ki burada sadece ateş ve su değil, toprak ve hava da var. Yani istikrarlı olmak, bu çabayı sonuna kadar götürmek ve havayla, ilhamlarla, e, vizyonlarla bu yolda ilerlemek e, buranın hikayesinde var. Ve devam ettiğimiz zaman gül birisi duygusal bir taahhütten bahsediyor burada. Ee, Bir duygusal olarak içinden verdiğim bir söz ya da karşılıklı verilmiş bir söz burada söz konusu olabilir. Ama burada bir karma işareti var. Dikkatini çekerim. Burada diyor ki dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan ders almamışsın demektir. Muhtaçlara iyilikte bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları <clears throat> affedersin, içinden affet ve onlarla helalleş içinden. Gidip yüzlerine yapman gerekmiyor. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et diyor. Burada karmik bir döngü yaşıyor olabilirsin bu süreçle ilgili. E, çünkü hmm, alman gereken bir ders var. O dersi almadan bu karmik döngü bitmeyecek ve dokuz iki birleşip de on bir olmayacak. Yani sana yepyeni yaratıcı bir başlangıç fırsatı vermeyecektir. Çünkü burada e, senin söz verdiğin bir taahhüt var. O taahhüt yerine getirilmeli. Ya da o taahhütün üstünden bir daha geçmelisin. Doğru mu? Gerçek mi? Hakikat mi? İstediğin şey mi? Özde. Hmm. Ee, ve burada asaların sultanı birinci destede de gelmişti. Yani o kadar cazibelisin, o kadar çekicisin, o kadar eylemsel gücün yüksek, o kadar şifalandırıcısın, o kadar iyi gelen, o kadar canlandıran, o kadar yaşama sevinciyle insanı dolduran bir varlıksın ki sen.
Ee, yani senden vazgeçmek çok zor. Göremediğin. Eğer eril arkadaşım dinliyorsa hayatınızdaki böyle bir insandan vazgeçmek zor, çok zor olabilir. Ve bunu sonuçlandırmak için ya da, veya da bu konuda bir istikrara e, kavuşabilmek için bir toplantı yapmak. Burada bir kadın ve bir erkeğin toplantısı. Yani bir söyleşi yapmak, beraber e, durumun analizini yapmak, konuşabilmek, e, durumu değerlendirebilmek önemli olacak görünüyor. Böyle bir toplantı göremediğin yapılmış olabilir. Böyle bir değerlendirme yapılmış olabilir. Çünkü kör noktada kalmış. Belki de böyle bir ihtiyacı görmüyorsun. Yani göremediklerin içinde. Kendi cazibenin farkında olmadığın gibi böyle bir toplantı ihtiyacını da göremiyor olabilirsin aynı zamanda. Peki bu durumla ilgili ne yapmalısın sen? Dediğimiz zaman eyleme geç diyor. Aynı burada bakın siyah ve beyaz. Yani burada savaş arabası gibi geldi şu an bana. Yani bütün gücünle, potansiyelinle eyleme geç. Ee, savaşmaya hazır ol. Mücadeleni vermeye hazır ol. Tanınır, bilinir bir başarı kazanmaya hazır ol. Çünkü sen bir imparator, imparatoriçesin. Çok güzel geldi. Asaların sultanı oldu imparatoriçe burada. Harekete geçme zamanı diyor zaten. Ee, düşlerinizi yaşama geçirin. Yaratıcı projelerle büyük başarı kazanacaksınız. Bolluk ve refah sizinle olacak diyor. Ee, bu önemli geliyor. Yani burada dişil enerji vurgulanıyor çokça. Ee, ve e, siz bir erilseniz bile e, bu dişil enerjiye doğru hareket etmeniz belki önemli olacak. Ve devamında diyor ki bir çocuk vardı, çok güzel şiirler yazıyordu. Benim için de yazar mı bir gün diye uzaktan uzağa bakıp iç geçirirdim. Sonra hayat yollarımızı kesiştirdi ve bir gün benim için de bir şiir yazdı. En güzel şiirlerinden biriydi. O gün bende bitti o çocuk. Hmm. Çok enteresan. Bunun anlamını kavrayamadım. Ee, hisseden varsa, şu an ben hissedemedim daha doğrusu. Burada o gün bende bitti o çocuk derken o çocuk birden büyüdü mü kendisi için? Ee, ve e, yani yoksa kendimi büyüdü. Ee, kendimi değişti. Burada bir şey, o yazılan şiir, o söz, o toplantı, belki buradaki o toplantı bir şeyleri değiştirecek kökten. Öyle geldi şimdi. Yani o şi- söylemek, sözde sihir var, sözde büyü var değil mi? Yani sözlerimiz tılsımlı.
E, etkisi çok büyük. Yani kelimelerden çok o özden gelen tını, aslında orada akan e, enerji zaten bir şeyleri değiştirip dönüştürebiliyor ve söyleyiş tarzı, bir kelimenin en kötü cümleyi kuruyorsan bile onu öyle bir ifadeyle ifade edersin ki yani onun içinden sonsuz sevgi ve şefkat akar. Yani burada burada sanki öyle bir şey var. O yani de, belki şöyle dedi. Yani bir çocuk bu cümleleri kuramaz, böyle bir şiir yazamaz. O çocuk benim için büyüdü. Çocuk olmaktan çıktı. O anlayışıyla, kavrayışıyla belki böyle bir tema var. Burada birbirinizi büyütmüş olma ihtimaliniz de var arkadaşım. Burada hani kraliçe e, oldu, imparatoriçe oldu ya. E, belki oradaki çocuk da büyüdü, adam oldu. Yani hani çocuk ruhlu birisi büyüdü, adam oldu. Ya da sen onun bu serüven içinde, bu zaman içinde büyüyüp adam olduğunu gözden kaçırmıştın. Hep ilk tanıdığın zamanki gibi çocuk ruhlu bir şey olarak algılıyordun. Bir canlı varlık olarak algılıyordun ama o ifade ettikleriyle senin için büyüdü, olgunlaştı o belki. Ve Gabriel Kraliçesi. Burada da Toprak Kraliçesi geldi. Tutkulu, büyüleyici, zeki ve bağımsız. Wow, ne güzel geldi. Toprak diyorum ama e, yoksa ateş mi? Şimdi her şeyi yapabilirsin. İsteklerinizin peşinden gidin. Hayatınızda size yardım edecek kişileri çekme yetisine sahipsiniz. Belki de ateştir. Şu an tam emin olamadım Gabriel Kraliçesi. Bir saniye bakayım mı arkadaşım ya? Merak ettim. Ah, merak ettim. Ateş mi? Maalesef bu değilmiş. Ay, bekletiyorum. Bekletmeyin bari. Neyse, elime gelmedi destesin, destenin kitapçığı. Ya sanki ben bunu toprak diye hatırlıyorum ama belki de ateştir turuncu. Şurada da ateşi gördüm şu an. Yani her şeyi yapabilirsin sonuçta. Tutkulusun, büyüleyicisin, zekisin, bağımsızsın. Buram buram dişil enerji vardı. Burada bir e, eril enerji resmediliyor. Büyüdü, adam oldu o senin için. Ve sen yani yapabilirsin. E, hem güç olarak, hem donanım olarak, hem olgunluk olarak, hem e, zamanlama olarak düşlerini yaratıcı projelerle hayata geçirme yetin var. İşte o yaratıcı projelerini eylemsel olarak hayata geçir. Eylem yap. Eylem, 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 eylem.
Ve son kartımız bu sıranın. <laughs> Git kafadar olduğun insanla buluş. Onunla bir başlangıç yap. Onunla bir kavuş. Onunla dünya bir aydınlansın. Onunla gökkuşağı senin için bir açsın. Onunla hayal, hayallerin bir havalansın. Onunla ne kadar mutlu olduğunu hatırla ya da onunla ne kadar mutlu olabileceğini bil. Ne kadar sana benzer, ne kadar uyuşuyorsunuz. Hmm, ne kadar birbirinizi iyi hisset, iyi hissettiriyorsunuz. Hmm. Wow. Ve sistem mesajını alacağım arkadaşım. Hızla ilerlemeye devam et diyor sana ve hayırı da cevap olarak kabul etme. Mucizevi, mucizevi çözümlerin ortaya çıkmasını bekle. Tüm beşeri hayatın kendi devreleri vardır ve hiç kimsenin kaosu kalıcı değildir. Bu durumda bir kaos varsa bile bu bitecek. Ve e, arada sırada kendi dinginliğimizi deneyimlemek için kısa zamanlar yaratın. Her gün belli bir bölümünü kendi içinizde sessiz kalmak için ayırın. Biz buna meditatif diyoruz, meditatif olmak diyoruz. E, namaz, huşu, huşu diyoruz değil mi? Yani namaz kılanlar için huşu, o huşu hali, e, ibadet edenler için. Ve diyor ki başkalarına mutluluk ve başarı getiren eylemleri seçtiğimiz zaman karmamızın meyvesi de mutluluk ve başarı olur. Arkada karmadan bahsediyordu. Burada da ilacı geldi. Başkalarına mutluluk ve başarı getiren eylemleri seçtiğimiz zaman karmamızın meyvesi de mutluluk ve başarı olur. Hakkında hayırlısı, en güzeli olsun. Çok güzel geldi. İki deste de birbirinden harika geldi. Ee, göremedikleriniz nihai iyiliğinizde. O kadar net ki hepsi. Umarım bir başka açılımda tekrar görüşürüz arkadaşım. İyi bak tatlı canına. Bay bay.